Yapayım. Bir şey olmaz şefim diyor bana. Yine ben bağıra çağıra gitti. Benden sonra çıkartıyor. Bana genellikle şefim diye hitap ediyor. Şantiye şefim değil ama orada öyle diyorlar bana. Ondan sonra bakıyorum tak diye kafasına bir şey düşmüş. Kalıp tahtası düşmüş sökerken. E, kafası yarılıyor adam. E, yazık günah yani. Ondan sonra hastaneye getiriyoruz. Hastane polisi bunun kafasını kim yardı diyor. Gidip kendi yardı. Kafasına takmadı bareti. Ha öyle mi şefim? <laughs> Ondan sonra anlıyorlar tabii. Yoksa birisi kafasına vurdu da kafayı mı yardı? Çünkü o bir suç yani biliyorsunuz. Şimdi az önce anlattım. Çelik halatlı yatay yaşam hattı. Bakın arkadaşlar çok önemli bir şey. Şimdi resimde gördüğünüz kişi muhtemelen burası bir çatı. Çatıda bir şey yapıyor. Etrafına güzel kurmuş. Takıyor paraşüt tipi emniyet kemerini. Bunun etrafında böyle dolaşıyor. Şimdi bu düşse bile ki bir tanesi böyle bizim takmıştı. Asılı kaldı. Kurtarın beni dedi. Neyse çıkarttık aldık yukarı gene. Aldılar arkadaşlar. Yani bu hayat kurtarıyor. Bunu da dağıtmak zorundasınız. Yani çok ilginç olaylar oluyor bu arada şantiyelerde. Hani trajikomik dediğimiz olaylar yani. Paraşüt, bakın başında bareti var. Bu şey bir arkadaş. Örnek olsun diye belki çekildi ama ayağında iş güvenliği ayakkabısı var. O iş güvenliği ayakkabısı elektrik akımı geçirmiyor bu arada. Ayağınıza çivi falan da girmiyor ondan. Benim arabamın arkasında baret, iş güvenliği ayakkabısı, işte metrem, çelik metrem her şey vardır. Lazer metrem. Gittiğim zaman hazırlıklıyım ben. Hazır kuvvetim var. Şimdi arkadaşlar bu şantiye şeyde stajı yapanlar da bilmiyorum gördünüz mü böyle dış cephelere bir takım asansörler kuruluyor böyle. Bunlar iki tip. Bunlardan bir tanesi alimak dediğimiz dış, dış cephe asansörü. Mutlaka bunlar da şey gibi bu kule vinçler gibi bunların da bir temeli oluyor. Bunların bu asansörün gövdesi yerdeki temele bağlanıyor ve iki katta bir döşemelere bağlanıyor bu. Asansör mantığında çalışıyor. Bunu giriyorsun içine, kabin gibi bu. Bu daha emniyetli böyle. Butonu var. Katlara daha çok bunlar e, şey ince inşaat malzemeleri taşınıyor. Seramik gibi, seramik taşıyıcıları gibi, şey yapıştırıcıları gibi, onların delz dolguları gibi işte bu torbaların içinde olan şeyler. Çok rahatlıkla buradan kat alanına geliyor. Ona göre bunlar yapılıyor. Bir de bunların haricinde kabinsiz olanları var. Bunlar da daha çok böyle giydirme cephe montajı yapan firmalar var. Dış cephe montajları yapılan ya da alüminyum kaplamalar yapan. Onlar böyle açık ama arkaları yine güvenlikli onların. Onlar da elle kumanda ediyorlar. Her kata geliyor. Katta şeyin montajını yaptıktan sonra bu üst kata. Yani bunları görüyorsunuz hep inşaatlarda ama bunların da tabii ki önlemlerini sizin tarafınızdan, yani sizin derken şantiye şefleri tarafından mutlaka kontrol edilmesi gerekiyor. Bunların da bakımlarının yapılması gerekiyor. Yani koskoca asansör düştüğün farz.